Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ona bloka. Hadi sizi çok sıkmadan başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün de biraz taş kasacağız. Ve genişleteceğiz. Ya da ben direkt şey koyacağım ya. Beleş toprak mı? O barut mu bana mı öyle geldi? Barut deme. Şakaymış tamam. Ha, bir an oyuna binlerce teşekkür edeceğimi sandım. Hmm. Doğa. Çok güzel. <gasps> Düşmüş. Hmm. Okey. Sen de büyü. Adamızı gittikçe de büyütüyoruz. Çok güzel bir ada oluyor. Ben direkt şey kalacağım, çimen mimen. Abi çimen çıkmasın çok istiyorum. Keşke full toprak yapsa. Çünkü orman görevim var. Şöyle. Demir iyi. Burada dört tane altınım var. Altınları bir yerde biriktirelim. Altınları burada biriktireceğim. Abi ben bunu çok ihmal ettim. Gerçekten burada kalsam altın set falan ben onları şey... Ama bayağı da şanslıymışım. Ay. Demir kazmayla. Doğru, demir kazmayla kazılıyordu. Bekleyin. Demir kazmayla kazalım. Arkadaşlar. Şöyle demir kazmayla kazalım. Bekle, annemle bir şey konuşacağım. Evet arkadaşlar, yeniden beraberiz. Abi sen çok konuşuyorsun da arkadaşlar özel konularla konuşuyor. Seni yakalım. Haramımız. İdam. <laughs> Komik. Şaka şaka. Bir insanın ölmesi asla komik değildir arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Abi bu ne şans ya. Ne çıktı? Ha, şeker kamışı, kırık taş, düve, tohum. Bunları ekelim. Nasıl ekildiğini bilmiyorum ama neyse. Ha, kesin bunu da şeyle ekeceğiz. Sen yine mi çıktın? Ay bekleyin. Burası olmaz. Suda büyümesi lazım bunların. O yüzden buraya koyalım. Bir de benim yine şunları... Ay. Evet arkadaşlar, crafting table'ımıza gidelim. Çekirdek de kağıt. Harita nasıl yapabiliriz? Ana, bize şeker kamışı çok lazım öyleyse. Aha arkadaşlar, ben bunları biliyorum. Sanırım bunlar şeker kamışı. Yani büyüyünce şeker kamışı olacaklar. Bambu da dikelim bu arada. Ha, bildiğim burası doğa oldu. Bambu nerede bu arada? Bambu, bambuyu ben sandıkta bıraktım değil mi? Oğlum ben bambu nereye koyarım? Hay benim aklımın. Heh, buradaymış. Ekilmiyor, tamam. Sıkıntı yok. Bunlar burada daha hızlı büyüyecek. Çünkü ait oldukları yerdeler. Ah, biz de o kadar çalıştık, bir kıyak ettik. Hmm. Reklam. Ne güzel bir sabah. Okeydir. Sen her, buraya farm mı? Abi bu dünyanın neyi ya? Ekiyorum. Üstüne çıkmayacağız bunların, anlaşıldı ya. İlla üzerine çıkmayacağız değil mi? Anlaşıldı agam be. Koyalım. Biraz daha tohum çıkmaz mı? Biraz yukarılarda çıkıyor diye biliyorum.
Çubuk çıktı. Belki çıktı. Belki çıkmadı. Oğlum bu hardcore serisi galiba. Neden söyleyeyim mi? Su canımız çok hızlı gidiyor. Batar batmaz. Yani biraz sıkıntı. Bu arada benim bir tane altınım birikmiş. Orada bir tane daha var. Hmm. Bunları pişireceğiz. Hadi bakalım. Hemen pişirelim. Ve altınları burada biriktiriyoruz. Kas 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 kas. Abi binlerce bal kabağı çıkmasın. Abi ihtiyacım, artık oduna ihtiyacım yok. Bu arada bir baktım üç yüzlerce blok kırmışım. Şuraya, şuraya koyalım arkadaşlar. Şuraya da bloklarımızı koyalım. Şuraya da gittikçe adamız daha da büyük oluyor. Gördüğünüz gibi. Bloğumuz çok büyük arkadaşlar. Şöyle hmm. Abi odun çıkmasın ya. Demir çıktı. Tamam, demire hayır demem. Sonuçta beleş en azından. Abi lapis blok yapamaz mıyım ya? Şöyle lapis blok yapamaz mıyım? Bütün lapisleri topladım. Toplam kadar lapisim var. Ve bir blok değil değil. Dört lacivert taş yaptım. Yani bu da lapis demektir. Ve bu da güzel bir hava katacak. Şu kısımlara falan sembol olsun diye şöyle şöyle koyuyorum. Şu ağacın da en şuralara koyuyorum. Sanki başkacılar, yani lapis gibi başka bir diller burada dillerini konuşturmuşlar gibi. Burada bir tane detay var. Bu da lan bu detay bunun aynısı. Bakın bu koyun çıkmaya demektir. Neyse hadi devam edelim.
Agam şunları da kazalım artık, şey istemiyorum. Abi sandık mı ya? Bekleyin, bekleyin. Acil benim birazcık şeye kasmam lazım. Yavaş yavaş tam tamamlanıyor. Bu ne? Çakmak taşı. Hep bir tane daha. Artık Nether'a gitmemizi istiyor bizden galiba. Artık dört altı altınımız var. Ben de bunu düşündüm arkadaşlar. Artık. What? Ok. Tabela yapmak istiyorum. Mavi boyalı cam. Etrafına bu neymiş? Cam. Cam için kum. Bambudan da üç tane yapılıyor. Kamp ateşen de, de istediğimiz kadar şey pişirebiliriz. Kamp ateşimizi de aydınlatması için aydınlatması için böyle şuraya koyalım. Abi hayır. Bunu tamamen abi demir kazmayla kıracağım bunu. Sıkıntı yok ya. Neyse bunun malzemeleri bizde var. Yeniden yapacağız. Ve yerini seçeceğim. Hmm. Crafting table'ın üstü olsun. Kamp ateşini nasıl yapabiliyorum? Abi kamp ateşini yapıp bitirmeyi düşünüyorum. Odunlarımı alacağım. Demirlerimi alacağım. Yine de kamp ateşi yok mu? Bu ne? Harita masası. What? Buradan bu yerin haritasını çıkaracağız. Oy güzel.
Harita masamızı da şuraya koyalım. Haritamızı oluşturdum. Uy, artık bir haritamız var. Efendim bu yerin haritası elimde. Harita masasımız sağ olsun. Haritamızı yerleştirdik. Bu da bu yerin haritası olsun. Bekleyin. Oyun çöktü, bekle dakika.
Kinder nasıl?
Evet yeniden. Evet yeniden beraberiz. Bunu sıkıntı yok. Uçuyor. Şunları da koyalım.
Şu anda Tayyip Erdoğan elinin altına düşmesi gerekiyor. Yalan söylüyorlar, manipüle ediyorlar şu anda. Çünkü şoktalar. on tane adam birleşti. Türkiye'nin her yeri birleşti bunu yaparak.
Sandığımız doluyor. Yani bir sandık yapacağız biraz bir, bir gün. Neyse. Kaydımızdan ana on dört dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bay bay diyorum arkadaşlar. Yapmayı başardık yine. Kamp ateşi burayın haritasını çıkardık. Ormanı biraz büyüttük. Öbür hedefimiz or- ormanı biraz daha büyüteceğiz ve başka ihtiyaçlarımızı alacağız. Bay bay diyorum. Takipte kalın.